iki, bir, buyurun.
Ses tamam değil mi? Provamız tamam. Değerli seyirciler, bugün şu anda ekranınızda beni gördünüz ve dediniz ki doğru adam Erdem şu anda ekrandaysa muhakkak müthiş bir fırsat kampanyası var demektir. Doğrudur efendim. Biliyorsunuz her ürünü çıkıp anlatmam. Eğer bir ürün doğruysa ve halkımızın istifade edebileceği, faydalanabileceği bir ürünse muhakkak Doğru Adam Erdem, Erdem'i ekranınızda görürsünüz efendim. İşte bugün şu anda müthiş bir fırsat kampanyası var. Hazır havalar ısınmaya başlamışken, yaz gelirken, hani geceleri rahat rahat uyumak isteriz ya, ertesi güne plan, planımız, programımız vardır. Denize gidecek, gideceğiz, işte pikniğe gideceğiz. O günü iyi bir dinlenmemiz, zinde güne başlamamız gerekir. Ama eğer gece uykuda horlama problemimiz varsa, uyku apnesi problemi varsa, ama biz tabii nereden bileceğiz? Eşimiz veya yakınlarımız bize söylemese gece horladığımızı, inanın ki farkına bile varmayız. Ama biz belki bilmeden geceleri horluyor olabiliriz. Horul horul uyuyor olabiliriz. Belki bizde uyku apnesi problemi olabilir. Bunu nasıl anlarsınız? Ertesi gün güne başladığınızda sürekli bir uyku hali olur. Dinlenememeden, uykumuzu düzgün alamadığımızdan dolayı ertesi gün bize zehir olur sevgili seyirciler. Çünkü hep bir uyku hali vardır. Habire esneriz. Deriz ki ya ben on saat uyudum, sekiz saat uyudum. Neden acaba bu yorgunluk, bu uyku hali devam ediyor? Neden? Çünkü sevgili seyirciler, bizde belki de bizim bilmediğimiz uyku apnesi veya horlama sorunu var. Ondan demektir. Ama bakın şimdi şunu söyleyeceğim. Horlama veya uyku apnesi. Şimdi önce biraz bunu anlatmamız gerekiyor. Horlama her insanın başında derttir sevgili seyirciler. Eğer horlayan bir insan veya sürekli horlamadan mütevellit bunun tedavisini veya bu horlamadan kurtulmak için tedavi etmesine, yani tedavi olmasına yardımcı olacak bir ürün kullanmazlar veya tedavi olmazlarsa bunun ileri gidişatı uyku apnesidir sevgili seyirciler. Şimdi bakın, bundan sonra artık gece çok rahat uyuyacaksınız. Eğer uyku apnesi probleminiz varsa veya horlama sıkıntınız varsa sizlere biraz sonra müthiş bir ürün tanıtacağız ve bu ürün sayesinde artık horlama tarihe karışacak ve uyku apnesi probleminden bu ürünü kullandığınız müddetçe bu ürün sayesinde artık o uyku apnesi problemi sizin başınıza bela olmayacak. Bakın, uyku apnesi ve horlama muhakkak tedavi edilmesi gereken ciddi bir rahatsızlıktır. Ve bunun önüne geçmezseniz, tedavi olmak açısından yardımcı ürünler kullanmazsanız ileride başınıza çok daha başka ciddi rahatsızlıkları da başınıza bela eder sevgili seyirciler. Şimdi öncelikle horlama. Horlama nedir onu söyleyelim. Solunum kanalları çevresindeki kasların gevşemesiyle hava yolunun dar bölgesindeki karşılıklı duvarlardaki mukozanın titreşimle çarpışması sonucu horlama sesi ortaya çıkar. Horlama budur. Öncelikle bunu bir kere belirtelim sevgili seyirciler. Şimdi bakın, Horlama dediğimizde sadece kalp hastalarında, şişmanlarda, yaşlılarda, erişkinlerde ve menopoza girmiş bayanlarda sıkça horlama görülür. Fakat bunun aksine yapılan araştırmalar göstermiştir ki sevgili seyirciler, sadece az önce saydığım durumlarda değil, çocuklarda, genç bayanlarda ve zayıf insanlarda da horlama görülebilir. Dolayısıyla yediden yetmişe, erkeğinden kadınına herkeste horlama sorunu vardır. Ve bununla ilgili bakın şimdi burada bir ürünümüz var. Bu ürünü kullandığınızda artık horlama sorunu tarihe karışacağı gibi uyku apnesi probleminize de çözüm bulacaksınız. Şimdi bakın, ekranın hemen yanında telefon numaramız yazıyor. Orada bir fiyat var. Gerçekten bugün beş altı bin T L'ye ameliyat olup bu sorunun çözülmediğini bilen birçok insan vardır. Ameliyat oluyorsunuz, beş altı bin T L paralar harcıyorsunuz ve aradan üç dört ay geçtikten sonra bu hastalık yine geri nüksediyor. E dolayısıyla verdiğiniz para boşuna gidiyor, boşa gidiyor. Ayrıca o ameliyattan sonra bir sürü sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yemek yiyemiyorsunuz, hani o ameliyat izinden, yarasından dolayı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Hatta ameliyat olmaktan korkanlar C P A P dediğimiz bir cihaz vardır. Bu cihazla hani horlama sorununun önüne geçmeye çalışıyorlar. Doktor tavsiyesiyle kullanıyorlar. Büyük de bir cihazdır. Veyahut da ne yapıyorsunuz? Ameliyat olmuyorsunuz. Onun ağızlığı falan vardır. Böyle maskesi vardır sevgili seyirciler. O cihaz siz nereye, o oraya. E, bu cihazı hani mübarek her gittiğiniz yerde taşıyamazsınız ya. E, ameliyattan da korkuyorsunuz ki ameliyat da kesin çözüm değil. İşte size bakın sip sihirli bir ürün var değerli seyirciler. Evet, güzel de bulduk. Sip sihirli bir ürün. Küçücük bir ürün. Bakın elimde tutmuş olduğum bu ağız aparatını kullanmaya başladıktan sonra ne C P A P ne ameliyat. Hiçbirine gerek kalmadan horlama sorununuz tarihe karışacağı gibi uyku apnesi probleminden de kurtulacaksınız. Küçücük bir cihaz. Şimdi sevgili seyirciler, bu cihazı aldığınızda ağzınıza üst ve alt dişlerinize oturacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Bakın bu çok önemli. Zaten cihaz hani herkesin ağzına uyumlu bir şekilde geliyor. Ancak ola ki, ola ki baktığınız ağzınıza tam oturmadığını fark ettiğinizde bu ağızlığı ne yapıyorsunuz? Onu da bir anlatalım. yetmiş derece sıcak bir suyun içinde yaklaşık üç dakika beklettikten sonra ağzınıza takıyorsunuz ve üst ve alt dişlerinizle baskı yaparak bunun ağzınızın kalıbını dişlerinizin yani ağız içine uyulacak şekilde kalıp almasını sağlıyorsunuz. Sonrasında ise soğuk suyun altında kullanarak o tamamen sertleşiyor ve tamamıyla ağzınıza uygun hale gelmiş oluyor. Ve artık bu ürünü kullandığınızda fark edeceksiniz ki hem horlama sorunu tarihe karışacak hem de uyku apnesi probleminden kurtulacaksınız. Bakın küçücük, mini minnacık bir ağız aparatı sevgili seyirciler. Artık o C P A P cihazlarına gerek yok. Artık ameliyata gerek yok. Bu küçücük cihaz, bu aparat sayesinde artık horlama tarihe karışacak ve geceleri çok rahat uyuyacaksınız. Ertesi gün zinde kalktığınız için hem işinize daha bir dört elle sarılacaksınız, hem de günü daha iyi yaşayacaksınız, hem de bunun, yani bu horlamadan mütevellit, uyku apnesinden mütevellit yarın öbür gün başınıza gelebilecek çok daha başka ciddi rahatsızlıkların da önüne geçeceksiniz. Sevgili seyirciler, bakın Türkiye'de bir ilktir. Sadece bu ekrana özel, başka yerde asla göremezsiniz. Taklitlerinden muhakkak sakının diyoruz. Doğru Adam Erdem'in anlattığı ve şu anda tanıtımında beni görmüş olduğunuz bu ürünü eğer bu kanalda ben anlatıyorsam, Doğru Adam Erdem anlatımıyla görüyorsanız bilin ki orijinal üründür. Eğer başka reklamlar gördüğünüzde kanallarda başka ağız aparatlarıyla karşılaşırsanız o bizim size anlattığımız anti-hor değildir. Taklittir sevgili seyirciler. Sadece bu ekranda, bu kanalda ve Doğru Adam Erdem anlatımıyla görmüş olduğunuz bu ürünü almanızı özellikle sizlerden rica ediyoruz. Çünkü bu orijinal üründür. Tamamıyla bize ait bir üründür. Onun da altını çizmek istiyorum. Türkiye'nin her yerine kırk dokuz T L artı kargo bedeline Türkiye'nin her yerine göndereceğiz. Yaylaymış, köymüş, şehir merkeziymiş hiç fark etmez. Türkiye'nin A'sından Z'sine her yere kırk dokuz T L artı kargo bedeline göndereceğiz. Bana gelmez demeyin. Siz sipariş verdikten sonra kısa süre içerisinde kapınıza kadar teslim edeceğiz. Al gülüm, ver gülüm, alacaksınız ürününüzü, vereceksiniz parasını ve güle güle güzel günlerde artık horlamadan rahat uykular sizi bekliyor olacak sevgili seyirciler. Şimdi bakın ürünümüzü anlatıyoruz. Bu ürün bana heyecan veren bir ürün sevgili seyirciler. Çünkü yapılan araştırmalar göstermiştir ki kadınların en az yüzde ikisinde ve erkeklerin ise en az yüzde dördünde horlama problemi vardır. Bu yadsınamayacak bir gerçek. Dolayısıyla herkesin benim horlama sıkıntım yok, benim işte böyle bir derdim yok, ben kullanmamalıyım, bana yaramaz demesin. yediden yetmişe herkesin mutlaka her hanede, herkesin cebinde bir tane bulunması gereken bir ürün olduğunu özellikle belirtmek istiyorum sevgili seyirciler. kırk dokuz T L artı kargo bedeline Türkiye'nin her yerine göndereceğiz ve az önce de söylediğim gibi bu ağız aparatıyla artık geceleri horlamadan uyuyacaksınız rahat rahat ve uyku apnesi probleminiz varsa artık o C P A P cihazlarını kullanmadan, ameliyata gerek kalmadan siz de bu aparat sayesinde bu sıkıntılarınızdan, rahatsızlıklarınızdan yavaş yavaş kurtulmaya başlayacaksınız. Söylediğimiz gibi bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bu ağız aparatını ağzınıza taktığınızda alt çene öne doğru ve azıcık da aşağı doğru konum alarak arka solunum yolunu açıyor sevgili seyirciler. Bakın bunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Bu ağız aparatını kullandığınızda alt çene biraz öne doğru ve azıcık da aşağı doğru konum alarak arka solunum yolunun açılmasına sebebiyet veriyor ve dolayısıyla geceleri uyurken çok daha rahat uyuyorsunuz. Bilirsiniz ki küçük dil ve dil kökü biz gece uyurken biz farkında olmadan solunum yolunu tıkayabilir. Bunlar çok önemli problem. İşte ameliyat dahi bunu geçirmiyor sevgili seyirciler. Kimisinin biz biliyoruz hani o küçük dil ve normal dille alakalı yapılan operasyonlarda hani bazı e, ne yapıyorlar, dille ilgili bazı kısaltmalara, küçültmelere gidiyorlar. Hani kesiyorlar, biçiyorlar açıkçası. Hiç gerek yok bunlara. Çünkü niye? Birkaç ay rahat ettikten sonra sonra o sıkıntılar tekrar geri nüksediyor. İşte bu ağız aparatı sayesinde artık hem alt çenenizi Azıcık aşağı ve öne doğru konumladığı için çok daha rahat nefes almanızı sağlıyor ve bu ürünü grip olduğunuzda, hani üst solunum yolu tıkalı olsa dahi kullandığınızda geceleri çok daha rahat uyuduğunuzu göreceksiniz sevgili seyirciler. Bakın ürünümüz burada. Her ağız uyumludur ama neticesinde ağzınıza taktığınızda eğer bir sıkıntı olur, hani sizin ağzınıza tam oturmadığını fark ettiğinizde yetmiş derece sıcak suda iki üç dakika bekletip ağzınıza takıyorsunuz. Alt ve üst dişlerinizle baskı yaparak bunun tamamıyla sizin ağzınıza oturacak şekilde kalıplanmasını sağlıyorsunuz. Sonra da soğuk suyun altında yıkadıktan sonra güle güle kullanın. Artık horlamadan keyifli güzel uykular sizleri bekleyecek sevgili seyirciler. Şimdi bakın, genellikle biz hani uyku apnesi veya horlama sorunumuz varsa biz bunu ne yaparız fark etmeyiz. Eşimiz veya yakınlarımız bize sen horluyorsun, işte sende artık uyku apnesi var, bunun artık bir çaresini bul dediklerinde biz fark ederiz bizde böyle bir sıkıntı olduğunu. Eğer tedavi edilmezse sevgili seyirciler, yarın öbür gün başımıza çok daha başka büyük rahatsızlıkların bize başımıza dert olmasına sebebiyet olur. O açıdan şimdiden tedbirimizi almamız gerekiyor. Eğer şu anda ekranınıza Doğru Adam Erdem'i görüyorsanız ve sizde böyle bir problem var ya da yok ama bundan sonra çok daha sağlıklı bir hayata merhaba demek için ekranın hemen yanında görmüş olduğunuz telefon numarasını arayıp hiç vakit kaybetmeden kırk dokuz T L artı kargo bedeline sipariş vererek kullanacağınız bu anti-hor ağız aparatı sayesinde artık bundan sonra geceleri çok daha rahat uyuyacaksınız. Sevgili seyirciler, uyku apnesi nedir? Onu da söyleyelim. Normal solunumun, bakın bu çok önemli. Normal solunumun on saniyeden fazla durması apne olarak, bir saatlik zaman dilimi içerisinde gözlenen sayısı ise apne indeksi olarak tanımlanabilir sevgili seyirciler. Yani aslında insan hayatı için eğer önüne geçilmezse ileriye dönük çok daha ciddi sorunlara gebe olabilecek problemler yaratır bu uyku apnesi, muhakkak tedavi edilmelidir. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi değerli seyirciler, uyku apnesi acaba sizde var mı yok mu? Hani bununla da alakalı bir soru işareti olabilir. Ben hemen size birkaç belirtilerini söylemek istiyorum. Uyku apnesi problemi olanlarda bakın mide yanması olabilir. Bacaklarında şişme olabilir sevgili seyirciler. Ayrıca gece sık sık idrara kalkma. Bu da çok önemli. Ayrıca gece aşırı terleme uyku apnesinin en önemli belirtilerinin başında gelir sevgili seyirciler. Şimdi bakın ne dedik? Gece terleme. Ayrıca göğüse baskı, bakın göğüste baskı, bu da çok önemli. Göğüste baskı, gece terleme, sık sık idrara çıkma, mide yanması ve bacaklarda şişme probleminiz eğer öyle bir rahatsızlık olduğunu gözlemliyorsanız bilin ki sizde uyku apnesi sorunu var demektir ve acilen müdahale edilmesi gerektiğini de belirtmek istiyorum. Şimdi ekranın yanında görmüş olduğunuz rakama kırk dokuz T L artı kargo bedeline almış olduğunuz bu ürünle Gerçekten çok cazip, belki de bedava sayılabilecek bir rakama beş altı bin T L'ye ameliyat olup da bu sıkıntılardan kurtulamayan, üç ay sonra ya ben bu kadar para verdim, bir sürü sıkıntısını çektim, bak bu rahatsızlıklar gene yüksekti diyen insanların karşısına geçip ben kırk dokuz T L'ye aldığım bu ürün, bu ürünle ne ameliyat oldum ne de swap cihazı kullandım. Bak ben artık geceleri horlamıyorum. Eşim diyor ki veya yakınlarım diyor ki sen gece uyurken artık horlamıyorsun. Nedir bunun sihri kerameti diye sorduklarında ben de bu cihazı, bu aparatı gösteriyorum diyeceksiniz. Bu kadar eminiz ve sizler şu anda çok şanslısınız. Ekranın sağında görmüş olduğunuz telefon numarasını bugün arayan, ürünümüz yeni. Elimizde stoklarda var. Bir rakam vermeyeceğiz şu kişiye bu kişiye. Arayan herkese kırk dokuz T L artı kargo bedeline anti-hor ağız aparatını göndereceğiz ve artık horlamadan keyifli güzel günlere siz de yelken açacaksınız sevgili seyirciler. Şimdi bakın, çocuklarda da görülür dedik. Hani büyük bademcik ve, e, neticesinde geniz etine bağlı olarak. Bakın çocuklarda da büyük bademcik ve geniz etine bağlı olarak uyku apnesi görülebilir. Az önce söyledim. Dedim ki hani sadece yaşlılarda, işte şişmanlarda, menopoza girmiş bayanlarda değil, çocuklarda, zayıf insanlarda ve genç bayanlarda da görüldüğünden bahsetmiştim. Çocuklarda da büyük bademcik ve geniz etine bağlı olarak uyku apnesi problemi görülebilir sevgili seyirciler. Yani bu ürünü bakın çok önemli, çocuklarımızda dahi kullanabiliriz. Hiçbir alerjik etkisi yoktur. Tamamen homojenize edilmiş malzemeden imal edildiğinden dolayı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi bakın şunu da söylemek istiyorum. Şu da çok önemli. Ayrıca uyku apnesi problemi kimlerde görülür? Yani hastalıklardan bahsettik. Bakın birçok insan hani bel fıtığından dolayı, sırtı ağrıdığından, bacağı ağrıdığından dolayı veya vücudunun birçok yerinde kendince problemleri olduğu için ne yapar? Gider hastaneye kas gevşetici iğne yaptırırlar. Doğru mudur? Şimdi bakın kas gevşetici iğne vurulanlar çok önemli. Antihistimatik. Bakın antihistamanik dediğimiz bir rahatsızlık vardır. Bununla ilgili ilaç kullananlar vardır. Hani tıbbi bir terim ama bilenler bilir. Bu tip ilaç kullanan sevgili seyircilerimizde uyku apnesi problemi muhakkak görülebilir. Onun için kas gevşetici kullanan sevgili seyircilerimiz varsa özellikle sizlere de sesleniyorum. Sizlerde uyku apnesi problemi olabileceğinden dolayı bu ağız aparatını mutlaka kullanmanız gerekiyor. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Ayrıca alkol ve sigara kullanıcıları. Bakın sizlere de sesleniyorum. Alkol ve sigara kullananlar ayrıca hani çok aşırı yorgunluktan dolayı birdenbire uykuya dalanlar, uyku apnesi ve horlama problemiyle karşı karşıya kalan insanlardır. Özellikle sizler eğer çok sigara içiyorsanız ve alkol kullanıyorsanız muhakkak antihor, bu elimde görmüş olduğunuz ağız aparatını sizler de kullanmanız gerekiyor. Sizlere de özellikle tavsiye ediyoruz sevgili seyirciler. Şimdi hava, normal hava akımının yirmi saniye boyunca yüzde yirmiden daha aşağı seviyelere bakın düşmesi uyku apnesinin yine bir belirtisidir. Bu da çok önemli. Bakın bu rakamları da sizlere söylüyoruz ki hani belki diyorsun anlayanlar vardır ama yani yüzde yirmiler, yüzde onlar ama bunlar çok önemli. Bakın normal hava akımının yirmi saniye içinde yüzde yirmiden aşağıya düşmesi, yüzde yirmi veya daha aşağı düşmesi yine uyku apnesi belirtisi olarak gözlemlenebilir. Uyku apnesi olan insanların bakın bu da çok önemli, karbondioksit miktarı azalır. Bu da bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Burada duruyorum. Burada, burada.
Hava hava kanalına bahset. O ağızlıkla ilgili.
Onu da söyleyeceğim. Bunu nasıl montaj yapacağım şimdi duruyorum.
Zaten bir iki dakika falan kaldı.
Ha tamam, duracağım orada. Oraya zaten montajlayacağım zaten.
Kaç dakika oldu?
Bayağı oldu, bir on beşte buldu.
Bunu mu?
Daha dur söyleyeceğim, söyleyeceğim.
yirmi sekiz abi.
Keseceğiz.
yirmi sekizde başladık.
Tamam, keseceğiz zaten.